Bir şehir düşünün. Farklı yaratıklar, zombiler ve yeni bir virüs. Zombilerin arasında insan olan tek kişiydim. Bu dünyada nasıl hayatta kalacaktım? Büyük yapılar, mağaralar ve ovalar. Bakalım bu videoda daha neler yaşayacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Evet. Geldik. Şimdi abi çok karanlık ama yani hiçbir yeri göremiyorum. Aynen öyle. Şimdi biz neredeyiz? Ön-, ilk önce onu öğrenmeliyiz. Bakalım. He, yer altındayız. Tamam. Bu ne be? Aa, baltamı koydum ama baltam elimde var. Bu ne? Arı kovanı gibi bekliyor. Aha, yemek var. Çok iyi. Bakalım buralarda başka var mı? Göründüğü gibi galiba yok. Evet. Tamam, güzel. Abi, ah, aynısı burada da var, evet. Bakalım. Oo, demir. Güzel. Demir bulmamız güzel oldu. Abi bakalım başka yok. Tamam. Güzel. Bir tahta alalım. Tahta tamam. Basamak değilmiş. Al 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 al. Tamam. Güzel. Bu ne? Heh, bu aynısı. Tamam. Güzel. Bayağı bir ekmeğimiz oldu. Allah, baltam attım. Bayağı bir ekmeğimiz oldu. E, eşyaları alınca da böyle sarıdan griye dönüyor rengi. Garip. Tamam. Lan niye geçemiyorum? Oo, aynen öyle. Burası zombilerin oluştuğu yer olduğu için tabii ki de zombi bulmamız normal olacak. Evet. Bakalım abi, ışıklar gözümü şey yaptı. Bence yukarı çıkalım. Burada daha ba-, fazla bir şey yok gibi gözüküyor. Tamam. Bu merdiven değil mi? Aynen öyle. Çıkalım bakalım. Şu kitabı da atalım. Gereksiz bir şey bu. Hayvanların nasıl bir şey olduğunu gösteriyor. Bilmediğimiz özelliklerini falan. Nasıl hayvanlar var onu gösteriyor. Zaten biz keşfederek öğreneceğiz böyle şeyleri. Tamamdır. Ee, şöyle crafting table ve çubuk yapalım hemen. Hmm, kazma yapacağız tabii ki. Baltamız var. Bir tane de kalkan yapalım. Ama odunumuz eksik. Evet. Şu odundan kazalım.
Oo, çok iyi lan. Tamam. Yemek, aa yemek de verdi. Yemek mi bu? He, yok. Tohummuş. Tamam. Ee, sonra şunları çevirelim. Tahtaları şöyle dizelim ve evet, kalkanımız var. Şöyle, tamam. Şimdi keşfe gidebiliriz artık. Abi ormanda doğmamız da bir garip olmuş. Normalde yani zor bulunan bir biyom. Evet. O ne be? Orada garip bir ağaç var. Hı. Anlayabiliyorum. Aa, bu ne lan? Deniz yıldızı. Ah be, gitti. Bakalım bakalım bakalım. O ne lan? Ha. O bu kadar büyük karınca mı olur? Ama çok tatlı. Ha, yemek götürüyor evine. Aa, burada başka. He, bunlar. Aa, evleri burada bunların. Ben bunu kazarsam içinden bir sürü karınca çıkar. Zaten doğaya da zarar vermeyin arkadaşlar böyle. Karınca yuvalarını ezerek. Tamam. Bu ne lan? Neyse. Bambu var burada bayağı bir. Ama bambuya ihtiyacımız yok şu anlık. Oo. Abi. Böyle yerlerin olması şehirlerin olması anlamına geliyor ve evet, aynen öyle. Yanımızda şehir var. Kocaman bir rüzgar gölü. Elektrik için. Şehrin yanına kurmuşlar ki elektrik olmuş. Tamamdır. Buradan atlayabiliyor muyuz? Atlayamıyoruz. Tamam. Abi burada zombiler olabiliyor. Oo abi. Bunun mermisini doldurayım. Gel gel. Gel bakalım. Tamam. Sırayla. Gel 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 gel. Abi oha, yavaş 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 yavaş. Bir saniye. Abi bu ne? Oha abi. Oha, hardcore'dayız diye mi böyle lan? Normalde bu kadar dolu değildir. Deneme dünyalarında gördüm. Evlerin içi o. Çok vuruyor. Üç buçuk kalp vurdu.
Çünkü elimde bir şey var. Evet. Gel gel. Al. Al. Gel bakalım. De bu arada dürbünümüz var. Bu sayede yakına bakabiliyoruz. Onu da göstermiş olayım. Abi oha. Dur. Kaç tane var lan orada? Abi bu ne? Lan akşam sabah böyleyse akşam nasıl olur? Bu demir blok değil galiba. Evet, demir bloka hiç benzemiyor. İsterseniz kazıyım. Şunları bir öldüreyim. Oha. Yavaş. Vuramadım lan. Abi çok vuruyorlar ya. Normal mi bu kadar vurmaları bilmiyorum. Ellerinde bir şey tutanlar zaten elinde bir şey tutuyorsa fazla vuruyordur. Abi. Mesela bu fazla o, vuruyormuş. Abi. O ne ya? Oğlum hızla ne yapıyorsun lan sen? Arkada da bir ev var. Oraya da gideceğiz yavaş yavaş. Abi çok şey ya, sıkıntılı. Baksana. Birer birer. Oo, yandan da geldi. Ben kaçıyorum abi. Bunları öldüremem. Bunları öldüremem, baltam kırılır. Öldürdüklerimin eşyalarını alıp kaçacağım buradan. Aslında yukarı çıkabilirim. Yukarı çıkabilirim. Bir saniye. Oo, demir düşmüş. Bence. Ee, bunu şuna değiştir. Abi geliyor yavaş yavaş. Bir de dash özelliğimiz var. Mesela şöyle göstereyim. Zıpladı bildiğin, atladı. Bunlar ileride böyle kurtulamayacağız. Blok falan da kırıp koyabiliyorlar. Yani bu yukarı çıkabilir böyle. Abi. Oha! Birbirlerini itiyorlar. Abi ya bu ne? Ben öldüremem bunu. Şimdi kaçmam lazım ama. Abi ne yaptım ben <laughs> orada? X'e basayım diye Z'ye bastım galiba. Dash atarak kaçacaktım da hiç güzel olmadı vallahi. Tamam. Buradan geçemezler. Çit sonuçta değil mi? Geçemezsiniz. Aha, orada kaldı hepsi.
Arkadaşlar sesi kıstım bu arada, rahatsız oluyorsanız diye, isterseniz açayım şöyle biraz. Ki zombilerin falan sesini duyun. Sakin sakin. Sana da imza, sana da. Al sana imza. Al. Ne lan? Siyah. Ha, o silah yapımında kullanılan bir metal arkadaşlar. Bir saniye. Burası neresi lan? Çok garip bir şeyler var burada. Aa, buraya inmem ben. Ama indim. Daha da derine iniyor. Abi çok karanlık. Bekle, yukarı çıkmam lazım. Gerçekten karanlık yani. Oğlum tuzak mı lan? Ha, şuna bastım. Abi buralar ne ya? Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Aha sandık. Oo. Çok efsane bir şey buldum abi. Tamam. Başka bir şey yok. Güzel. Yukarı çıkalım. Ama orada da sandık var. Oo. Ama mermimiz yok. Oha. Çok iyi. Efsane bir şey buldum. Dur. Aha. Abi bu ne? Bir sürü silahımız oldu arkadaşlar. Çok efsane bir şey. Dur bekle bir saniye. Bunun mermisi ne? dokuz mermi. kırk beş A C P var mı bakalım? Yok. Maalesef yok. Oha, otuz mermisi var ama yine de. Doldur doldur. Niye doldurmuyor? Öyle değil mi lan? Anlamadım. Şunu da değiştirelim. Pompalı galiba. Bunda elli mermisi var. Abi niye dolmuyor? Bug galiba. Normalde yok ama var gibi gösteriyor diye düşünüyorum. Tamam. Yukarı çıkalım. Bunlara mermi yapacağız. Zombi geliyor sandım lan. Abi de gece oldu. Fena zombi gelecek bu gece. Dediğim anda da bismillah yani ya. Ama geliyor. Karanlıkta da gözükmüyor. Ah. Evet. Tamam. Bakalım bakalım bakalım.
Bu ne lan? Sarmaşıkmış, altın sandım. Parlıyor orada. Buraya çıkalım. Burada bir şey olabilir. Hiçbir şey de yokmuş. Abi çok zombi gelecek ya. Ben ondan korkuyorum şu anda. Nasıl hayatta kalacağız hiç bilmiyorum. Tamam, bir tane su kovası yapacağım. Su bulursak eğer. Yüksek yerlerden atlayabiliriz en azından. Niye oraya koydum? Tamam. Ee, sonra başka ne yapabilirim? Balta yapabilirim de bizim baltamız yok. Hem daha şey zor kırılıyor. Ay zor kırılıyor diyorum ya. Demir balta daha güçlü. Hem bir tane daha fazla vuruyor, bir tane kalp. Hem de daha yavaş kırılıyor demir. Ama bu kırılırsa yapacağım ya. Bu da envanterde boş boş durmasın. Altın elma güzel oldu bu arada gelmesi. Silahları, mermiler yapacağız. Başka çöpleri atalım. Geri bize gelmesin. Tamam. Aşağı düşün sen. Hmm, ne yapabiliriz bu demirle? Demir dursun o zaman. Kova falan yaptık. Tamamdır. Şimdi su bulabilirsek buradan atlayacağız da. Biraz canımız gitsin olsun. Bizim yemek de bulmamız lazım. Aha. Önceki yer. Ee, bakalım. Abi. Aha demir. Aldım. Ha. Allah. Geliyor lan. Çok hızlı. Ne bakıyorsun lan? Ha. Aa kazdın mı lan? Yok. Bak fake atıyor abi. Ne yapıyorsun sen? Oo. Tamamdır. Çok iyi. Şunları merak ettim ya. Ya demir bloksa falan, texture pack'se. Hiç demir bloğa benzemiyor ama. Şunu bir kazalım. Demir blok değildir. Evet. Plate iron. Bu demir blok değil. Aha. Bir çevirelim isterseniz. Çevirmeyi deneyelim. Evet. Olmuyor.
Abi ne oluyor? Kaç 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 kaç. Abi her yerden geliyorlar. Açlık mı? Açlık ne alaka? Bana vurdu, açlığım geldi. Çok garip. Bunlar ne lan? Abi arkamda şu anda beş yüz tane zombi kovalıyor beni. Bazıları arkada kalmış. Burada da başka bir şehir var. Burada da sandıklar olabilir. O yüzden içini gezeceğim. Bize yemek lazım. Aha su var orada. Tamam. Hemen su alalım. Oo görmedim. Çalının içine saklanmış. Koş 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 koş. Tamam çok iyi. Abi canım çok az. Abi o ne? Dur. Aa, ya abi. Bir şey de becersem zaten öyle şeyleri. Burada bir şeyler var. Girelim. Şuraya girmesinler. Abi buraya giremezsiniz değil mi? Lan. Dur, kapatmam lazım acilen. Geçebileceğin bir yer var mı senin? Yok gibi gözüküyor ya. Vurabilir miyim? Vurdum. Öl artık. Tamam. Abi bu zeki. Tamam. Ya abi kapatacağım şurayı, çıkın. Oo. Kapat abi. Kapat. Tamam başka. Aha burada var. Kapat. Tamam başka yok gibi. Aşağı bir bakalım. Aşağıda da zombi olabilir, çok fena. Hiçbir şey göremiyorum. Şaka mı ya? Sandık falan bulsam efsane olacak da. Dur nasıl çıkacağım ha? Merdiven bu. Tamam. Kör oldum yemin ederim.
Ha, buraya girelim. Allah. Ne lan? Çok tatlı. Abi benim uğraştığım şeylere bak. Zombi dünyasında. Aşağı falan düşmüyorum değil mi? Zaten M L G yaparım. A, D. O. Tamam. Tamamdır. Bizim zırh kolu yok lan. Bizim zırh da yapmamız lazım. Ee, bakalım. Buralarda bir şey var mı? Aha. Lütfen güzel bir şey. Oo. Feather falling. Ne bu? Projectile protection. Garip bir şey. Geliyor geliyor. Dur. Abi. Yavaş. Abi bu kaç saniye? Heh, iyiymiş. Son ekmeğimiz abi. Yemek bulmamız lazım. Yemek. Yemek. Of. Abi ya açlıktan şu anda çok kötü bir şey yani. Ama buralarda çok bir şey yok. Şuraya gidelim. Çıkamıyoruz. Tamam. Oo. Oo. Tamam güzel. Hmm. Başka sandık yok. Buraya, burada sandık olmuyor. Şundan, şunları alalım. Bir şey pişireceğimizde hızlı pişiririz. Güzel. Aşağı iniyor, dur. Aşağı inelim. Sabah oluyor zaten. Bakalım. Oo. Çok iyi değil. O kadar da iyi değil. Ekmek güzel. Ama bir tane vermeseydin keşke. Aşağı inelim bir daha. Zombi falan çıkmasın da karşımıza. Şüpheli güveç. Al abi. Şüpheli güveç iyidir. Ha.
Tamam. O zıplama desteği verdi. Birkaç ta bir tanesini alacağım. Rastgele efektler veriyor. Allah zombi, dur dur kör olma ha. Abi tamam, burası sonmuş. Önceki yerin daha da yukarısına çıkalım. Çok da bir şey yokmuş yani. Yukarıda zaten yok. Tamam. Ben enerji yapabilir miyim? Güzel. Tamamdır. Orada da bir ev var. Ve şurada bir şey vardı. Dur ona da bakacağım. Ne bu? Ne oluyor lan? O ne lan? Heykel galiba. Anlamadım. Neyse. Buradan çok fena zombi sesleri geliyor. Bizim yakın zamanda madene de inmemiz lazım bu arada. Tamam. Burada çok bir şey yok. Hmm, bakalım. O küçük odalardan yok mu ya? Küçük odalardan çok iyi şeyler çıkıyor. Gel gel. Gel sen gel. Al ye. Al ye baltayı ağzına soktum al. Heh. Tamam. Bu arada bazen sesim kötüleşiyor. Ee, çünkü hastayım biraz. Burnum tıkalı şu anda. Abi yani olabildiğince burnum tıkalı değilmiş gibi konuşmaya çalışıyorum şu anda. Şuraya atla. Buraya da atla. Güzel. Burada sandık var mıdır? Burada sandık yoktur. Var mıdır? Yoktur. Evet yoktur. Sandık mı yok? Abi çok, bu ne lan? Aa, tren rayı, dur. Gidelim. Demir falan çıkabilir. Abi. Bu ses ne? Abi. Bu ses ne? Dur, kömürümüz yok değil mi? Çok karanlık şu anda. Niye? Abi bu ses ne? Dışarıdan geliyor galiba. Tamam, bu ses dışarıdan geliyor.
Hiçbir şey göremiyorum. Heh, tamam, buradan çıkabiliriz. Tamamdır. Şu bir tane daha çıkalım. Abi bize kömür lazım ya acilen. Hiçbir yere göremiyorum. Siz de göremiyorsunuzdur muhtemelen. Aa, burası normal bir ev. Evet. Apartman burası. Buralarda merdiven gibi bir şey. Abi bu ne? Tank var burada. Ölmüyor da. Öl artık, tamam. Spamlanıyor lan. Nereden spamlanıyor? Spamlar mı var? <gasps> Abi. Uh, tamam. Tamam abi. Ee, ben <laughs> oraya bir daha girmeyeceğim. Çok iyi kaçtım bu arada. Ya oğlum bak. Allah. Tek vuruşluk canım varmış. Ne geliyorsun yani? O da var. Buralarda sandık mandık yok gibi. Aa, önceki yer burası gibi. Yok, önceki yer değil. Önceki yere benzeyen bir yer. Gel bakalım. Sen de geber. Güzel. Demir çıkmıştı o adamdan ya. O demiri almak istiyorum şu anda. Demir ihtiyacımız var şu anda demire. Sandık var mıdır burada? Yoktur tabii ki. Ne sandığı abi ya? Sandık çıkmıyor zaten. Buraya abi önümü kapatmış adamlar. Şunu alalım, belki işimize yarar. Ha. He, niye boş? Anlamadım. Bilmiyorum. Bilmeyeceğim. Galiba normal sandıklar boş oluyor. Evet, böyle altın rengi sandıklar dolu. Bu arada ses yaparsak bu zombiler bize gelir. Mesela blok koydum, gelir mi? Ya, zıpladım, koştum. Evet, geliyor. Evet, yukarı çıkalım. Burada sandık olsun lütfen, sandık. Yemek ihtiya yok abi, bu şey. Boş sandıklar var. Bu da boştur muhtemelen. Bunların dolu yerine geçmesi lazımdı.
Dolu olmaları gerekiyordu yani. Altın kaplamalı sandıklar demek ki dolu, normal sandıklar boş. Al bunu. Abi heh. Ne domuz eti yok, domuz eti yemem de. Şunları alalım. Ay muday. Umarım aldığım et de domuz eti değildir. Bakalım. Aha. O. Önceki evet önce yok. Ne farkı var bunların? Anlamadım. Daha da aşağı inelim. Şöyle abi zombi sesleri geliyor ama neredeler işte. Daha da aşağıdalar, bekle. Daha aşağısı yokmuş ki. Ah burada. Abi ben acıkıyormuşum, farkında değilim. Elmaları yiyeyim. Uh! Enfekte olmuşum bir de. Efsane fazla vuruyor. Ne yapacağım ben? Yapacak bir şey yok.